Selamun Aleyküm değerli hanımlar. Bu bölümde sizlere Diyanet İşleri Başkanlığı Hadislerle İslam eserinin birinci cildinden alemlerin Rabbi olan Allah konusunu anlatacağım inşallah. Übey bin Ka'b'ın naklettiğine göre müşrikler Hazreti Peygamber'e "Ya Muhammed, Rabbini bize tanıt" dediler. Bunun üzerine Allah Tebareke ve Teala İhlas suresini indirdi. De ki, o Allah tektir, Allah samettir, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama bütün varlıklar ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. İnsanoğlu kendisini yoktan var eden ve kendisine sayısız nimet bahşeden yüce yaratıcının zatını ve mahiyetini hep merak etmiş, ayetleriyle, eserleriyle ve sıfatlarıyla bütün varlık alemini kuşattığı halde onun zatı ve mahiyeti hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışmıştır. Bu nedenle de Allah Teala hakkında çeşitli sorular üretmiştir. Bir takım tereddütlere yol açan bu tip soruların insan zihnine takılacağını bilen sevgili Peygamberimiz bu konuda ashabını uyarmış ve böylesi sorulara muhatap olduklarında Allah birdir, hiçbir şeye muhtaç değildir. Fakat her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun bir dengi de yoktur demelerini istemiş. Sonra da bu sorularla zihinlerini meşgul eden şeytandan Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Allah'a sığınmalarını emretmiştir. Nitekim bir kişi Ebu Hureyre'ye gelerek Allah bizi yarattı, peki Allah'ı kim yarattı diye sormuş. O bu sorudan rahatsız olmuş ve Allah tektir ve samettir. O doğurmadı ve doğmadı. Hiçbir şey ona denk değildir açıklamasını yapmıştır. Çünkü Yüce Allah yaratılan varlıklara ve insanlara hiçbir şekilde benzemez. Onun eşi ve benzeri yoktur. O bir anne ve babadan doğmamış, doğurmamıştır. O var olmak ve varlığını devam ettirebilmek için başkalarına muhtaç da değildir. Sonradan yaratılan varlıklara has olan yeme, içme, uyuma, yorulma ve üreme gibi fiiller onun için söz konusu değildir. Bu bağlamda sevgili Peygamberimizin her müminde doğru bir Allah tasavvuru oluşsun diye Kur'an'da bir ayeti, Ayetel Kürsi'yi virt edinmemizi murad etmiştir.
Allah ondan başka tanrı olmayan, kendisini uyuklama ve uyku tutmayan, diri her an yaratıklarını gözetip durandır. Göklerde ve yerde olan ancak O'nundur. Onun izni olmadan katında şefaat edecek kimdir? Onların işlediklerini ve işleyeceklerini bilir. Dilediğinden başka ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Hükümranlığı gökleri ve yeri kaplamıştır. Onların gözetilmesi ona ağır gelmez. O yücedir, büyüktür. Allah'ın tek bir ilah olduğunu, yani kendisinden başka ilah olmadığını kavrayamayan Mekke müşriklerine Hazreti Ömer'in Müslüman olması çok ağır gelmişti. Bu gelişme karşısında önlem almak için toplanıp Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e geldiler ve kardeşinin oğlu ile aramızda hüküm ver dediler. Bunun üzerine Ebu Talip Peygamberimizi çağırttı ve ona, bunlar senin kavmindendir, senden mutedil olmanı istiyorlar. Kavminin üstüne fazla gitme dedi. Peygamberimiz ne istediklerini sorduğunda onlar, bizimle ve ilahlarımızla uğraşmayı bırak, biz de senin ilahını ve senin peşini bırakalım dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz, söylediğiniz takdirde Araplara hakim olacağınız, Arap olmayanları da egemenliğiniz altına alacağınız bir sözü söyler misiniz dedi. Bunu duyan Ebu Cehil, babana rahmet, elbette onu hatta 10 katını bile söyleriz dedi. Peygamberimiz, öyleyse Allah'tan başka ilah yoktur sözünü söyleyin buyurdu. Müşrikler bunu söylemekten kaçınıp oradan gitmek üzere ayağa kalktılar. Ve bu ilahları bir tek ilah mı yapıyor? Bir tek ilah bütün mahlukatı nasıl kuşatır? Onları idare etmeye nasıl yeter diye söylendiler. Bu olay üzerine şu ayeti kerimeler nazil oldu. Kafirler kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve şöyle dediler. Bu yalancı bir sihirbazdır. İlahları bir tek ilah mı yaptı? Gerçekten bu çok tuhaf bir şey. Onların Allah'ın tek bir ilah olması karşısındaki bu şaşkınlıklarına Allah Celle Celaluhu şöyle mukabelede bulunur. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök bunların nizamı kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir.
Evet, Allah ancak bir tek Tanrı'dır. Çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde olanlar da yerde olanlar da O'nundur. O, gökleri ve yeri örnekleri yokken yaratandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Ve o Allah ki kendisinden başka hiçbir tanrı yoktur. Mülkün sahibidir. Her türlü eksiklikten uzaktır. Esenlik verendir. Emniyete kavuşturandır. Gözetip koruyandır. Üstündür. İstediğini yaptıran, büyüklükte eşi olmayandır. Allah, müşriklerin ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Hiçbir kimse ona denk değildir. Hiçbir varlığa hiçbir şekilde muhtaç değildir. O, tüm varlıkları beslediği halde beslenmeye ihtiyaç hissetmez. Baki kalacak olan yalnızca O'dur. O yücedir, uludur. O her türlü övgüye layık olan şan ve şeref sahibidir. O hayat veren, sonra öldürecek olan, daha sonra da tekrar diriltecek olandır. O tektir. O her şeyi ölçü ile yapıp yönlendirendir. O yarattığı her şeyi iyi, güzel ve sağlam yapandır. O en doğru sözlü olandır. O uyumaz, zaten ona uyumak da yakışmaz. O iyidir, güzeldir. İyiliği ve güzelliği sever. O isim ve sıfat fiilleri itibariyle temizdir, temizliği sever. Ayet ve hadislerde bu şekilde anlatılan Cenab-ı Hak, sevgili Peygamberimiz tarafından çok bağışlayan, hükmünde galip olan, yerin, göklerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbi olan, mağlup edilemeyen ve daima galip olan bir tek Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde tanıtılmıştır. Hazreti Peygamber Rabbine şükranlığını ifade ederken de bana yeten, beni barındıran, beni yediren ve içiren, bana iyilik edip iyiliğini artıran, bana nimet verip nimetini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Her hal ve durumda Allah'a hamdolsun. Her şeyin Rabbi, hükümdarı ve ilahı olan Allah'ım, cehennemden sana sığınırım. Allah'ım, sen bütün noksanlıklardan uzaksın, tertemizsin, Cebrail ve meleklerin Rabbisin buyurmuştur. Evet değerli hanımlar, bir sonraki bölümde konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olunuz.